Bu yılbaşı ağacını beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Bugün Nisa ve Eylül'le birlikte yılbaşı ağacı yapacağız. Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacı yapacağız. Evet, yılbaşı ağacı almaktansa yapmayı tercih ettik biz. Yılbaşı da yaklaştığına göre şöyle rengarenk cıvıl cıvıl bir yılbaşı ağacı yapalım dedik. Evet, bu yılbaşı ağacı için şöyle 4 tane malzeme aldık. Böyle bir kurumuş ağaçtan 3 tane dal aldık.
Anne,
Evet, yılbaşı ağacı yapacağız. Kurumuş dallar aldık böyle 3 tane, hatta 4 tane aldık. Bir tanesi de böyle arkasını tutturmak için böyle süsler aldık rengarenk. Hem sarı hem de yeşil. Bir de böyle bir tane ledimiz vardı. Ledimizi de kullanacağız. Bir de yılbaşı süslerini şöyle küçük küçük minimal. Onlardan aldık. Yılbaşı ağacını şimdi yapıyoruz. Telefonu bir oturtturayım ben.
Anne bir
Yapalım o zaman hemen. Bekle. Alalım. Koyalım. Şimdi bunu bu şekilde hop buraya koyacağız.
bak.
Şöyle. Şimdi bunu yapacağız. Süsleyeceğiz. Bunu bu şekilde dolayacağız.
Ya,
Evet. Efendim Nisa'cığım.
Şurası boş kaldı.
Onu bir şey olmaz. Onu biz süsleyeceğiz ya, o kadar boşlukta doldururuz. Şimdi elimizle düzeltiriz onu. Bunu bu şekilde hop. Aferin.
Suyun içine gir.
Tamam. Eylül susadın mı? Eylül susamış. Su içecekmiş arkadaşlar. Dur dökmeden. Tamam, geç yerine, hadi su iç. Yerine geç. Nasıl oldu?
Birinci katımız oldu.
Evet, birinci katımız hazır. Şimdi sıra ikinci katımızda.
Şimdi ikinci tarafımız. Şimdi evet tutuyorum.
Tut bakalım Nisa. Geç şu tarafı.
Yeşil burada
Evet, led de koyacağız. Çok güzel süsler koyacağız üstüne. Harika olacak biliyor musun Eylül? Şöyle şey, hemen şöyle bir düğümleyelim. Açılmasın.
Sarıyı unuttu neydi?
Evet, bu şekilde sarıyoruz.
Evet.
Siz de bizim gibi böyle evde 4 malzemeyle yılbaşı ağacı yapabilirsiniz.
Yılbaşı
Bence çok eğlenceli de oluyor.
Dur Eylül.
Şu an.
Dur.
Dur. Ay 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 ay. Ay ne kadar güzel bir yılbaşı ağacımız oldu.
Eylül.
Ay.
Çok güzel oldu.
Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Sarı şimdi.
Alkış.
Hadi ben şimdi sarıyı da yapayım. Şimdi burası gövdesi olacak.
Hayır.
Aslında buraya yeşil de yapsak olurmuş da.
Hayır.
Neyse elimizde bu var artık. Bununla yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı şöyle bir daha düğüm yapayım. Her yaptığınız katta bir tane, her yaptığınız katta bir tane düğüm atın.
Çok güzel bir şey oldu.
Biz öyle yapıyoruz. Siz de öyle yapın. Çok da şey yapmayın çünkü hassas bunlar. Hemen kopabilir. Çok hassas oluyor bunlar.
Anne sopayı sabitledim, duruyor yerinde.
Dur şöyle.
<laughs>
Dur bakayım şöyle. Tut bakayım ha.
Çok güzel oldu. Uzaktan bakınca çok güzel görünüyor.
Dur tut şöyle.
Çok benziyordu.
Ha.
Çok güzel. Güzel oldu mu yılbaşı ağacı?
Güzel.
Evet, çok güzel bir yılbaşı ağacımız oldu.
Evet. Ay çok güzel oldu. Ay düştü bu da tüh. Bunu böyle araya sıkıştırayım.
Çok güzel oldu.
Çok benziyordu.
Evet, böyle oldu yılbaşı ağacımız. Nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Beğendiniz mi? Evet, şimdi bunu böyle bir süsleyelim bakalım. Kızlar, gelin bakalım. Önce bir ledimizi koyalım. Hadi süsleyelim bakalım.
Çekeyim.
En güzel yılbaşı ağacı bizim oldu bence.
Yine bunlar neden ya?
Hep Eylül açtı ki süslerini.
Çok güzel.
Dedi ki,
Ben beyaz yapacağım.
Bak nasıl yapacağız biliyor musun? Şöyle hop arasına koyuvereceğiz şöyle.
Nasıl takıyorsun? Ben takamadım.
Şöyle şey simlerin arasından koyuver.
bak gel bak.
Ver bakalım.
Ne oldu?
Şöyle şöyle koyalım.
İyi yana.
Bunu en üstte koyak mı şöyle?
Şunu da koyabiliriz dur. Şunu. Çok güzel oldu.
Ben koyamadım.
Yani. Ne? İşte.
Kaç tane süsümüz var buraya koyalım.
Ne?
Şurada böyle ağaç parçası kaldı gözüküyor ya.
Ben de koydum.
İyi yana.
En üstte şöyle.
Hadi ben. Yazı nerede?
Beyazı nerede?
Abi yazı burada.
Hadi tak tak tak.
Ketçap.
Bir tane de bu kaldı. Bu davulu ben yukarı takayım.
Hepsini aynı yere takmayın ya. Farklı yerlere de takın.
Ha, ledin üzerine de takabiliriz.
Bu bir de işte.
Ledin üzerine takacağım.
Ha şu şekilde. Şöyle.
Takamadım. Takamadım yine.
Nerede? Bak bunu.
Hmm.
Bak bak bunu. Bak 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 bak.
Taktım.
Evet.
Hadi.
Taktım.
Başka süs var mı?
Ha ben şeker. Şeker alalım. Ben taktım.
Bana.
Ya öyle şeker ben takacaktım.
Mini
Şuraya tak şuraya.
Hı.
Anne neden oldu?
Ha? Bu arada yanıyor yanıyor sönüyor.
Ne kadar?
Şöyle yakına tak.
Bu.
Ben takayım, ben takayım, ben takayım. Dur.
Hadi kalk.
Şuraya, şu kenara şunu da koyduk.
Evet arkadaşlar, bizim yılbaşı ağacımız bu şekilde oldu.
Yumuşacık.
Hadi geçin bakayım şöyle bir. Geç geç.
Hayır.
Harbi. Hadi Eylül. Şuraya koyalım.
Hadi ya ya.
Heh.
Elim otur.
Ve yılbaşı ağacımız bitti.
Hadi.
Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımız böyle çok eğlenceli oldu bizim için. Siz de böyle evde deneyip aynı bizim gibi yılbaşı ağacı yapabilirsiniz. Hoşça kalın.
Asaka.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Oy düştü.
İşte. Pembe buldum.
Pembe budum.
Bu yılbaşı ağacını beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve yorumlara yazın. Nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız yorumlara yazın. Sizinle konuşalım, cevap verelim. Benim böyle yorumlara yazdığınız zaman çok hoşuma gidiyor benim. Sizinle konuşmak, iletişimde olmak bizim için çok önemli. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Şimdi buna güzel bir yer bulalım bakalım.
Geldim.